Ay Allah'ım ya, bunlar da kafayı yemiş ya benimle ya. Bu da size etek. Vallahi çok kıskanılıyor. Evet, maşallah deyin, maşallah deyin. Maşallah ama maşallah. Evet, biraz büyük arkadaşlar. Büyük, evet, ben büyük. Büyüktü zaten. Benim popom büyüktü arkadaşlar. Çok büyük demişler. Çok büyük demişler. Zaten bana yakışıyor. Zaten bence büyük her zaman güzel. Zaten benim önce de büyüktü zaten arkadaşlar. Zaten benim önce de büyüktü arkadaşlar. Zaten önce de vardı. Şu anda ödem var. Ben kalkayım da sen de gel yorum yap. Hadi. Hadi kıskan. Çatla patla. Güzellik burada, konuşun hadi. Çatlayın. Kıskanmayın. Arkadaşlar bu beni eşi, eltimin tarafı da geliyor. Eşimin elti tarafı geliyor, kıskanılıyor. Eltimin tarafından geliyorlar. Kıskanmayın canım. Ne yapayım? Allah verdiği güzeli niye kıskanıyorsunuz siz? Rabbim verdiği güzeli kıskanmayın. Tamam, kıskanmayın canım. Ben bir ünlüyüm. Ben burada bir ünlüyüm. Ben bir fenomenim yani. Tamam. Sen de eski eltimin tarafında gelme. Zaten eltimi benim vardı diye kıskanacak o. Beni aldatmak neymiş göstereceğim zaten hepinize. Eltimin tarafında gelme. Götüm seni deli etmişse demek ki götüm deli mi etti? Götüm seni deli mi etti? Vallahi götüm deli etti kız. Sanki boş boş yorumları yapıyorsunuz ya. Bu kadar kıskançlık olmaz yani. Bir insanı bu kadar kıskanamazsınız. İnsan bu kadar kıskanç olmaz yani. Bu kadar kıskanmayın beni arkadaşlar. Beni bütün güzelliğimi kıskanıyorlar. Beni şu an ben fenomenim. Ben ünlü fenomenim. Tabii ki estetik yapacağım. Çünkü sosyal medyanın içindeyim ben. Yemin ederim birisi size sponsor olsa var ya götü varsınız. Yemin ederim şu anda beni burada eleştiren insanlar var ya arkadaşlar. Ben onları kahvaltıya çağırsın, kahvaltıya gelirler. Yemeğe gelirler ha. Size aha yemin ediyorum buraya yazıyorum. Yemeğe bile gelirler. Çünkü kıskanılıyor. Ben bekar bir kadınım değil mi? Ben burada fuhuş yapmamışım. Tamam. Ben başka yerlerde fuhuş yapmamışım. Erkeklerle 2-3 tane erkek kullanmamışım burada. Ben burada namusumla, şerefimle burada oturmuşum. Bir erkekle yatmamışım. Canlı yayında da göstermemişim. Burada kendime oturmuş estetikimi yaptım. Ben mecbur yapacağım. Ben ünlüyüm. Ben fenomenim. Ben oyuncuyum, sanatçıyım. Sosyal medyanın içindeyim, sanatçılar içindeyim. Tabii ki yapacağım. Canım sen de beni eltimin tarafından geliyorsun. Eltimin benim olduğu için siz kıskanıp yapacaksınız. Benim götüm var, sizin götünüz yok. İşte ben de size böyle intikam alırım. Tamam. İşte sizin götünüz